Kadrolarınızı kurup oynarsınız. Biz de kendi ekip.
Ya şey gibi düşünebilirler ya. Hani öncesinde yapmıştık ya biz birkaç event. Hani beraber PK atmıştık, şey yapmıştık karşılıklı 50'ye 50. Hani onun daha uzun vadeli olanını gibi düşünebilir herkes.
4 Mustafa
Aynen.
Gel lan buraya.
ne demiş? ID şifreden sonra karşımıza full char mı çıkacak?
Uçan Spike.
Yok, öyle bir şey yok.
Tabii ya oğlum 255 hepsi.
ID şifreye aynen onu bir girelim. Ben bir çar açmıştım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Şöyle bir girelim.
Hatta dakika bir gol bir hemen ID şifreyi ver.
Lunaskar mı Protean mı Doğukan?
Kod.
Beyler hoş geldiniz.
Gel lan buraya.
Lunaskar. Lunaskar kanka.
Uçan Spike.
Lunaskar ne oluyor? Protean ne oluyor?
Karus.
Karus.
Girdim. Roge'yi seçiyoruz.
Lunaskar Lunaskar oğlum işte.
Lunaskar Lunaskar birader.
O nasıl soru?
Tamam abi, niye kızıyorsunuz ya?
Ork oluyor, ork.
Allah Allah. <laughs> Değil mi chat?
Lunaskar ne oluyor amına?
Lunaskar, Yüzükler Efendisi'ndeki gibi ork ırkı oluyor.
Biri yazmış ki bu ipne niye geri döndü? Kalbimi kırıyorsun şu an. Gerçekten bak az önce duygulandım bu kadar kişinin bizimle beraber olmasına. Senin şimdi söylediğin şu an kalbimi kırdın lan. Vallahi kalbimi kırdın. Oo İsa'cım, İlyas Samicim. Lan kemik kitlenin çoğu burada.
Oğlum o değil de Murat. Tam senin asas değil mi lan bu?
Hı.
Tip.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunun yüzü de Murat'a benziyor ha.
Kafalık falan.
Murat'a benziyor.
Ya bir siktir git.
<laughs>
Neredesin lan sen piç? Banlasana o götü. O götü banlayın.
Dır dır. Time atladım.
Bugün affediyoruz ya, bugün ban yok.
Turgay'cım aleykümselam. Ben kemik değil miyim lan? Göt yazmış. Aleykümselam arkadaşlar. Aleykümselam. Vallahi yeni bir başlangıç yaptık. Bakalım oyunu öğrenmeye çalışacağız. Asas zaten zor mu bilmiyorum. Burada oyun nasıl?
Kanka yazmışlar bak oynanış zorluğu yazmış.
Murat şu geri sayımı da kapat. Şu geri sayımı da kapat. Chat'i kapatıyor bak.
Evet.
Heh, şu geri sayımı kapatayım evet. Kaldırdım onu.
Murat bir diğer klasları seçsene, oynanış zorluğu ne görünüyor onlarda?
Oynanış zorluğu Warrior var.
Bak en altta.
Nerede yazıyor lan? Ha mor
En
Oynanış zorluğu şurada
mu?
altta bak.
4 tik var. Rogue'de 8, Mage'de 5, Price'da 6. En zor sınıf Rogue sanırım.
Doğukan bu bir hakarettir bence.
Murat gerçekten sevindim geldiğine. Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim. Yani sizin yani bu kadar uzun aradan, pardon konuşamadım, heyecanlandım. Bu kadar uzun aradan sonra yani sizi burada görmek gerçekten güzel ya. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ya, eğleneceğiz.
Bir kadın hallerine de baksana hepsinin.
Kadın derken nereden seçiyorum onu?
Bak o yukarı şeyin altında var. Dişi erkek sembolü.
Bence kadın daha hoş ama bu itemleri takabileceğiz mi? Çıplak nasıl acaba?
O ne alaka?
Ya şu an hoş. Çıplak nasıl acaba bu kadın?
Ya
Şeyi güzelmiş bak o kıyafeti, değil mi?
Kardeş ne çıplığa ya.
kardeşim her gördüğün karıyı soymaya
Kadın deyince hemen
<laughs> Ya
çalışma birader ya.
çıplak diyor ya.
sikerim ya.
Ya bu nedir? Her gördüğün karıyı soymaya çalışıyor adam ya.
Pislik ya. <laughs> Pislik yapmayın lan. Bir durun. Güzel bir şey söyledim.
Yeter 6 aydır yeter soydun yeter artık.
Oğlum güzel bir şey söyledim. Haksız mıyım chat? Şimdi burada güzel duruyor. Ben çara açtığımda çırıl cıbıldak bir karı çıkacak karşıma.
Gel lan buraya.
Sen niye bu kadar çıplaklara düşüyorsun moruk?
Uçan Spike.
He?
Gerçekten kalbimi kırıyorsun.
Çakılır Murat kadın. Beyler terbiyesizlik yapmayalım bak.
Gel lan buraya.
Ailesiyle izleyen var.
Uçan Spike.
Lütfen. Ali Şahin hoş geldin. Yarasıcım merhaba yarasıcım. Erkek aç.
Murat Mary Jane'in yorum oku Murat. Mary Jane, Mary Jane.
Mary Jane nerede? Lan Muro bir kere gör yazdığımı. Allah çarpsın seni çok seviyorum. Hoş geldin.
Gel lan buraya.
Eyvallah Mary Jane.
Uçan Spike.
Arkadaşlar şimdi <clears throat> dediğim gibi şimdi ne yapıyoruz? Çarı bir açalım. Nick'i nereye yazacağım abi? Nasıl? Aha. Oğlum bu <laughs>
Sonraki soruya.
Ne oldu lan?
Oğlum bu hayal ettiğim gerçekte olan. Geç bunu geç. Erkeğe geç. <laughs> Size dedim cıbıldak kötüdür bu.
Oğlum karı açma lan, erkek aç.
Erkek açacağım, o itemler olsaydı karı açardık.
Sırf soymak için değil mi?
Ya şey olmuyor mu? Sonradan dönmüyor mu bu?
Murat memelerini falan dikleştirebiliyorsun. Bir bak istersen hoşuna gider.
Terbiyesizlik yapmayalım lütfen.
Gel lan buraya.
Vallahi yapabiliyorsun ya bak.
Uçan Spike.
Tam yapılıyor da gerek yok şu an.
İyi.
Meleğim, Doğukan'ım, Adaş Kaan'ım, canlar seviliyorsunuz. Eyvallah arkadaşlar, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Siz de seviliyorsunuz. Çok teşekkürler.
Sen de öyle Kaan.
Ozan Tufan da başlamış diyen var. Tam senlik Muro diyen var.
Kaan'cım cansın.
O itemler skin bu arada parayla alınıyor Murat. Yani o kıyafetleri bir levelde bile...
O zaman al hemen.
Ciddi misiniz? Ne kadar bu?
Hemen karo.
Bu böyle ne kadar?
Gel lan buraya.
Chat.
Uçan Spike.
Harbiden alınıyor mu lan bu kostüm?
Hangisi?
Kadın açarım oğlum bak devam et, şu an çok çirkin. Kostüm alınıyorsa kadın açılabilir.
Ya nasıl olsa değiştirilmiyor mu ya oyunun içinde sonradan?
Kanka değiştiriliyor sonradan. Erkeğin de farklı kostümleri var moruk.
Tamam erkek aç.
Erkeğin farklı kostümleri mi var?
Farklı farklı NFT'ler falan var kanka mesela.
Murat sen seversin ha bak NFT filan.
Onları da alabiliyorsun.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Efendim?
Sen seversin diyorum bak NFT filan.
Terbiyesizlik yapmıyoruz. Bu arada abone olan arkadaşlara teşekkürler.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Fatih Terim 55 lira. Burada level zor mu? Şimdi 65 mi sınır şu an?
Evet 65.
Gel lan buraya.
Beyler oyun yüklü
Zor ya.
Uçan Spike.
olanlar bir bir yazabilir mi? Dur eskiye döneceğiz. Oyun yüklü olan bir bir yazsın. Oyunu yüklü olan bir yazsın aga. Hoş bulduk beyler. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Onur hoş geldin.
Doğukan, herkesin Maradona <laughs> toplayıp oyunu çökertmemiz yok mu?
<laughs>
Ben şimdi çara açacağım.
Çökmez lan niye çöksün?
Kız mı açayım erkek mi açayım?
Erkek aç.
Kanka bence kız açman daha iyi olur. Fazla tutulmaman amacıyla.
Kanka erkek adam erkek oynar diyorlar bak.
Bak şimdi PK mantığıyla baktığın zaman kız açman daha iyi olur.
Tamam chat'e soralım.
Erkeğin karakteri daha büyük, daha rahat tutarlar seni tuttukları zaman çünkü. Ama gene yani senin kararın, bilmiyorum.
Oyun yüklü ama PC kaldırmıyor diyen 4 yazsın. Kanka benim de bilgisayar sıkıntı yaratırsa eğer sistemi değiştireceğiz mecbur. Denemedim.
Bilgisayar satayım hemen sana.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Kartalcım hoş bulduk, hoş buldum. İsa Ekse'cim hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar, hoş bulduk. Cinsiyetçilik yapma lan, kız aç. <laughs> Kız aç diyen var.
Oylama yapalım mı? Oylama yapalım mı?
Oylama yap abi, oylama yap.
Uçan Spike.
Ömer hoş geldin.
Açıyor mu Canberk?
Yapıyorum.
Tamam.
Bulot'cum hoş geldin Bulot. Muro banımı açar mısınız? Yeni bir sayfa açalım. <laughs> Siktir, bu bize kesin söven biri. Paradise'cim hoş geldin. Yeni sayfa açacağız. Easy'cim aleykümselam. Easy'cim. Adem hoş geldin. Easy 68 o.
Gel lan buraya.
FLL'cim.
Boşa açtık.
Uçan Spike.
Kız diyecekleri o kadar belli ki.
Evet bence ben de katılıyorum bu arada.
Cinsiyet ne olsun? Bakalım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Cinsiyet hanımefendi olsun.
Beni orospu yapacak bunlar, bak görürsün. Orospu yapacak bunlar.
Mesut kardeşim kesene bereket. Tam abone oluyordum, abonelik geldi.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Gene beleşe getirdik amına.
Erkek adamı kız çarı olur diyen var. Easy'cim unutur muyum sizi ya?
Kanka bu sonu kötü şeye gidiyor.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bu muhabbeti boş ver.
Bu muhabbeti biraz aynen Muratçım.
<laughs>
Daha önce 1,5 ay kayboldun ortadan biliyorsun.
Ya FLL şu an ayıp ediyorsun ha.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Yayına uzun bir aradan sonra gelmişiz. Burada 2800 kişi var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sen gelmişsin, ne haber lan yarrağım diyorsun bana.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ayıp değil mi? Force'cum hoş geldin.
Gel lan buraya.
Viplik şu an çözeriz.
Uçan Spike.
Ya aç
Diplik
Evet,
karı olmadı.
ilerleyen yayınlarda halledilir ya.
evet abi. Oylama bitti. Oylama bitti Murat Bey.
<laughs> Abi adamın yorumuna bak. Ya aç karı olmadı döneriz hanım gibi.
Gel lan buraya.
Neyse onu boş ver.
Uçan Spike.
Bizik aleykümselam. Ben abonelik alabilir miyim yazmış. Arkadaşlar kim istiyor hemen vereyim. Hemen vereyim.
Şu şartları bir
Almak isteyen alabilir.
Yok İsa'cım yok.
alsınlar değil mi?
Yok kanka şu an evlilik yok ya. Yarasıcım hoş geldin. Kanka şimdi asası açacağım. Erkek mi kız mı çıktı? Oylama ne çıktı?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Kız çıktı kız kız.
Kız çıktı kız. %72 kız çıktı.
Tamam kız alıyorum.
Benim tanıdığım Murat hemen erkek açar bunun üstüne.
Aynen. Bu arada Vatan Game'e de teşekkür ediyoruz. Can abiyle yani onun da bayağı etkisi var başlamamda. Aynı şekilde Doğukanların da var. Melih'in de var. Yani hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Beyler size de çok teşekkür ediyorum. Easy'cim kral demiş. Eyvallah Easy'cim hoş geldin kanka. Şimdi abi çarı nasıl açıyoruz? Kız mı açıyoruz?
Evet kanka.
Oğlum kostüm almamız lazım. Ben bak
Ya tamam alırız kanka, bir şu kısmı geçelim en azından ya.
bu ne?
Ekranı falan aç önce.
Yeşil. Rengi ne yapayım? Chat ne seversiniz?
Gel lan buraya.
<laughs>
Oo, Melih'ten neler geldi.
Uçan Spike.
Chat ne seversiniz?
Ne yaptın lan Melih? 100 tane. Oo Melih.
Oo, Melih koydu masaya.
Ben mavi yaptım kanka bilmiyorum.
Eyvallah Melih.
Uçan Spike.
Mavi daha iyi gibi olur Murat ama gene sen bilirsin. Yeşil mi yapmak istiyorsun mavi mi?
Oğlum açık gezmiyorsun zaten, fark etmiyor ya.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Aleykümselam chat, aleykümselam. Ha, açık renk olsun ya.
Melih vurdu masaya.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oğlum zenci yap, zenci de abi.
Zenci şu.
Yok lan bu Rus seviyor ya. Rus seviyor ya hemen açık renk diyor.
Ya ayıp ediyorsun ha.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Kalbimi kırıyorsun şu an.
Yalan mı oğlum? Doğruları söyleyince de kötü oluyor.
Kanka Murat biraz daha böyle kavruk seviyor.
Bence üçüncü sıradaki nasıl Murat? Bir baksana.
<laughs>
Nick'i yazıyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Abi oyun yüklü olan Maradona insin. Oyun yüklü olanı bizim ekibin yanında bekliyorum. Solo oyuncular da gelebilir.
Kaça gelin? Dorion 7'ye gelin.
Gel lan buraya.
Dorion 7.
Uçan Spike.
Oğlum erkek açlayan var.
Şu anlık Murat, şu anlık şu abone şeyini kapatabilir misin ya?
Hayır hayır.
100 tane şey gelecek ya.
Tamam kapattım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Melih'cim teşekkürler masaya vurduğun için. Abone chat'i kapatıyorum. Ses gitti mi?
Şeyi direkt alerti
Oynayacaksan
Gel lan buraya.
kapat kanka.
abonelik olayın.
Uçan Spike.
Ekrana
Değilse
Alerti kapat alert.
çıkıyor ya.
oynayacak oynayacak.
Tamam kapattım aboneyi.
Bakalım nick bulabileceğiz mi?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Abi nick'i nasıl yapalım chat?
Direkt böyle kanka.
Domenico Wacco yapıyorum böyle o zaman. Confirmliyorum.
Gel lan buraya.
Konfirmle.
Uçan Spike.
Ekrandan kapattım şu an aboneliği.
Murat bence L koyma. I da koyma. Fake'ini açıp şey yapabilirler.
Gel lan buraya.
Kanka I
Başına.
Uçan Spike.
koymadım mı güzel durmuyor ki.
Dur bir normalinde ne? Yani boşa deniyoruz ama.
Normali hoş durur mu ki?
Gel lan buraya.
I'lı
Kardeş
Uçan Spike.
Almışlardır normali.
bir kere nick'in senin hoş durmuyorsa niye koydun?
denedim, almışlar bunu. Hangi göt aldı bunu? Banlayın bunu.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
<laughs> Banlayın bunu.
Kanka bazı ayarlar yaptıktan sonra yazabiliyorsun diye biliyorum.
Oğlum geldi yazma yerine şu an.
Gel lan buraya.
Okey.
Neden dolayı görünmüyor?
Uçan Spike.